Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün tarım alanını konuşacağız, çiftçinin sorunlarını ele alacağız ve yine önemli bir veri var. Türkiye İstatistik Kurumu Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksini açıkladı bugün. Yine bir yükseliş orada da söz konusu. Uzmanımızla değerlendireceğiz. Konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Başkanı Murat Kapıkıran. Hoş geldiniz Sayın Kapıkıran yayınımıza.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler Murat Bey. Tarım ÜFE'de yine bir artış görüyoruz. Öncelikle resmi verileri nasıl değerlendiriyorsunuz onu sormak isterim ve tabii ki üreticiye yansıyan kısmı nasıldır? Bu rakamlar üreticinin rakamlarıyla benzer midir? Bunu sormak isterim.
Evet, şimdi önce şunu söylemekte fayda var. Üretici fiyat endeksi demek ilgili ay içerisinde o ayın 1'i ile 31'i arasında üreticilerin yurt içinde KDV ve diğer vergiler hariç satış fiyatlarının belirli bir aya göre oranını ifade eden öyle bir endeks bu. Maalesef son yıllarda her ay neredeyse artıyor. Tabii bir ürün paketi üzerinden değerlendiriliyor bu. O ürün paketi ana grupları olarak işte bitkisel ve hayvansal tarım ürünleri, ormancılık ve su ürünleri, balıkçılık diye sınıflandırılıyor. Sezonuna göre bazı ürünlerin fiyatlarında artışlar olmayabiliyor, azalabiliyor ama genel olarak son yıllarda her ay maalesef üretici fiyatları artış gösteriyor. Bunu şöyle değerlendirmek mümkün. Üreticilerin fiyatlarını artıran etkenler nelerdir? Bunları kabaca sıralarsak birincisi girdilerdir. Girdiler gübre, tohum, enerji, tarım ilaçları, arazi fiyatları gibi birçok üretimi etkileyen, fiyatları etkileyen faktör söz konusu. Maalesef son yıllarda bunların tamamında çok ciddi oranlarda artışlar var. Örneğin işte gübrelerde son bir yılda %100'den daha fazla artış var. İlaçlarda hakeza 50 ile 100 arasında, %50 ile %100 arasında artış var.
Enerji maliyetleri neredeyse son aylarda birkaç ayda bir artış gösteriyor. İşte önümüzde bir elektrik zammı daha var. Mazot fiyatları zaten kurlara bağlı olarak, döviz kurlarına bağlı olarak sürekli artış gösteriyor. Çiftçinin tarlasını imar etmesi, sürmesi için gerekli olan bütün çalışmalarda kullandığı mazotun fiyatları maalesef o da hem dolar bazında küresel çapta artıyor hem de Türkiye'de TL bazında da yansıyor ve artış gösteriyor. Bunlar girdilerin etkili olduğu faktörler. Çiftçilerin satış fiyatlarını oluşturan etkenlerin başında geliyor. Bir diğer etken de çiftçinin piyasa koşullarındaki durumu. Maalesef Türkiye'de çiftçiler örgütsüz oldukları için hem girdi teminlerinde hem de ürettikleri ürünü piyasaya, pazarlara verirken zayıf konumdalar, güçsüz konumdalar ve maliyetlerinin altında fiyatlarla veriyorlar. Buna rağmen endekste bir artış söz konusu. Bütün bunlara rağmen endekste artış söz konusu. Fakat görünen şu ki çiftçilerin fiyat artışları, bu tarım üretici fiyat endeksinin her ay artışı bile çiftçilerin aslında maliyetlerini karşılayamıyor. Çiftçiler girdi fiyatlarını her geçen gün yüksek fiyatlarla alıyorlar. Pazarda ise güçsüz olduklarından ürettikleri ürünleri her geçen gün daha da zarar ederek satıyorlar. Yani zarar bir birimken giderek artan birimlerde artmaya başlıyor. Üretim maliyetlerinin üzerinde satamıyorlar. Bir çiftçinin tarım üfeyi oluşturan herhangi bir ürününü satışında o fiyatı oluşturan etkenlerin içinde işte girdi fiyatlarını ve pazar koşullarını ifade ettik. Ama çok önemli iki koşul daha var. Bunlardan bir tanesi çiftçinin bir sonraki üretim sezonuna kadar kendisinin ve ailesinin ve çevresinin ihtiyaçlarını karşılayacak oranda bir gelir elde etmesi. Bir diğeri de bir sonraki yıl üretim yapacak kaynağı bu yılki satışından oluşturabilmesi. Fakat üretici fiyat endeksinde böyle her ay bir yükseliş, bir sonraki ay bir daha yükseliş yaşanırken bu yükselişlerin çiftçinin bir kazancı ve bu ihtiyaçlarını, bahsettiğimiz ihtiyaçları karşılayacak bir kaynak oluşturduğu da maalesef vaki olmuyor.
Çünkü çiftçiler zararına satıyorlar. Bunu hem Tarım Bakanlığı hem çevrede tarım yapılan alanlardan gelen tarım örgütlerinin ifadelerinden de rahatlıkla anlayabiliyoruz. Geçtiğimiz aylarda çiftçiler bu zararlarını ifade etmek üzere Ankara'ya kadar gittiler. Çeşitli yerlerle temaslarda bulundular.
Evet.
Maalesef çiftçiler kâr edemediklerini ifade ettiler. Ailelerini geçindiremediklerini, bir sonraki üretim sezonuna hazırlanamadıklarını, bunun için kaynak oluşturamadıklarını ifade ettiler. Peki bunu nereden net bir biçimde anlayabiliyoruz? Bir de bir başka veri var. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı. O da tarımsal girdi fiyat endeksleri.
Evet.
Girdi fiyat endekslerini şöyle düşünmek doğru. Bu yılın, bu ayın üretici fiyat endeksine bağlı olan girdiler her ana gruba bağlı olmak kaydıyla belirli bir süre önceki girdilerin temin edilerek yapılan tarımsal üretimle oluşan ürünlerin satışından elde ediliyor. Dolayısıyla mesela lifli bitkiler dediğimiz, işte bu sebze meyve en fazla artış gösteren olarak da
Evet, %42,48 artış var son rakamlarda.
evet. İşte o lifli bitkilerde girdilerin temini 3 ay önceki veya 2 ay önceki dönemleri kapsıyor. Yaş sebzeler için ifade ediyorum bunu. Yani fasulye için gibi düşünün, salatalık için gibi düşünün. Bunların girdilerini 2 ay, 2,5 ay önce, 3 ay önce temin etti çiftçilerimiz. O dönemin girdi fiyat endeksine baktığınızda oluşan zamlar, oluşan artışlar bugün, yani o günün girdileriyle üretilmiş olan bugünkü ürünlerin üretici fiyatlarındaki artışlardan çok daha yüksek olduğunu, 5 puan, 6 puan, yer yer 8-10 puan yüksek olduğunu görüyoruz TÜİK verilerinden. Her ne kadar kamuoyunda ve tarım çevrelerinde TÜİK verilerine çok fazla güven duyulmasa da kendi içinde bu veriler bile girdi fiyatlarının bu artışını üretici fiyatlarının karşılamadığını ifade ediyor zaten.
Yani aslında çiftçi hep kendisi karşılamak zorunda, kendisi yüklenmek zorunda mı kalıyor bu aradaki farkları?
Yani maalesef üretici fiyatlarına yansıtamadığı için bu zarar hanesine yazılıyor çiftçinin. Çiftçi belirli bir girdi maliyetiyle, girdi fiyatlarının artış oranıyla temin ettiği ürünleri, temin ettiği girdileri üretime dönüştürdükten sonra piyasaya bu ürünlerini sattığında o maliyetlerdeki artış tutarlarını karşılamıyor. Yani bunu daha net anlayabilmek için şöyle söylemek lazım. Enflasyon oranında maaşa zam yapılmıyor yani.
Evet.
Aslında hani bir asgari ücretlinin zammının hiç olmazsa enflasyon oranlarını karşılaması gerekiyor. Bunun dışındaki rakama aslında zam denir. Bu açığı kapatmak anlamına gelir. Ama çiftçinin de işte enflasyon oranındaki zammı karşılamıyor üretici fiyatlarındaki artışlar. Her ay artıyor olmasına rağmen çiftçiye herhangi bir yararı dokunmuyor diye ifade edebiliriz aslında.
Evet, tabii aslında bu işin bir diğer ayağı da tüketici kısmı. Çünkü bir yandan tüketici de gıda fiyatlarından şikayetçi. Artık filelerini dolduramadıklarını söylüyor vatandaş çarşıda, pazarda. Fakat oradaki artışlarla baktığımız zaman üretici fiyatlarındaki artışlar da birbirini karşılamıyor gibi. Bu oranı nasıl değerlendirirsiniz? Yani bu tüketiciye yansıyan zamlarla aradaki üretici fiyatlarındaki artışlar birbirini nasıl dengelemeli? Bu aradaki fark nereye, kime gidiyor?
İşte zaten Türkiye'deki tarımın temel sorunu bu. Çünkü üreticinin, çiftçinin ürettiği ürünün değer bulduğu yer aslında tüketici. Fakat maalesef çiftçinin tüketiciye ulaşma kanalları yok. Yani çiftçi kendi pazarlama ağını, kendi satış ağını, kendi kooperatiflerinin satış noktalarını oluşturamadığı takdirde maalesef araya çeşitli aracı kurumlar girmeye başlıyorlar. Bunlar işte tüccarlar, aracılar gibi kurumlar ve başka maliyetler de buna ilave oluyor. İşte lojistik maliyetleri gibi, pazarlama giderleri gibi diğer maliyetler de ilave oluyor ve çiftçiye ulaştığında, tüketiciye ulaştığında çiftçiden çıkış fiyatını maalesef 5'e 6'ya kimi zamanlar ve kimi ürünlerde 10'a da katladığını görüyoruz. Bugün pazara çıkan, markete giden herhangi bir tüketici maalesef 10 liranın altında bir tarım ürünü, meyve, sebze bulamıyor. Tahıllarda bile pazar fiyatlarında ciddi artışlar var. Hayvansal ürünlerde çok önemli. Geçtiğimiz günlerde yumurtadaki artışı gördük. Süt bile çiftçinin 2,8 liraya destek hariç, destekle birlikte 3-3,2 liraya sattığı sütü de pazarda 9 liraya artık paketli sütü görmeye başladık. O bile 3 katı olmaya başladı. Yumurtada bile artık kolisi 30 liranın altında yumurta bulmak çok güçleşti. Sağlıklı yumurtalardan bahsediyorum.
Diğer yaş meyve sebzelerde yani şeftaliyi bile 25 lira gördük.
Evet.
Üzümü 15, 20, 25 lira görmeye başladık. Dolayısıyla üreticiden çıkış fiyatlarındaki bu artışlar, yani düşünün aylık %2 civarında, 2'nin üstünde bir artış var. İşte yıllıkta 24 küsür artış var. Ama üzüm geçen sene pazarda 2,5-3 lirayken, bilemediğiniz 4 lirayken şimdi 10 lira, 12,5 lira, 15 lira olabiliyor çeşitlerine göre. Dolayısıyla bütün tarım ürünlerine bu girdi fiyatlarındaki artışlar yansıyor. Çiftçiler kendi üfesine, yani tarım ürünleri satış fiyatlarına, çiftçinin sattığı fiyatlara bunu yeterince yansıtamıyorlar. Ama maalesef bütün bu koşullara rağmen, çiftçinin zarar ederek satıyor olmasına rağmen tüketici çok yüksek fiyatlarla alıyor. İşte burada şu sorunu ortaya koymak gerekiyor. Türkiye'de hem üreticiyi hem tüketiciyi koruyacak bir gıda güvenliğini sağlayacak bir tarımsal mekanizma maalesef mevcut değil.
Nasıl oluşturulmalı peki bu tarımsal mekanizmadan bahsediyorsunuz?
Bakanlığın, evet,
Nasıl bir sistem oluşmalı orada?
şimdi şunu düşünmek gerekiyor. Bakın son 20 yılda hemen hemen bütün tarımsal ürünlerde, özellikle temel tarımsal ürünlerde artık ithalatı öncelemeye başladık. Her şekilde ithalat yapıyoruz. Üretimi kimse üretim planlamasını yapmıyor. Tarım Bakanlığı yeterlik esaslı bir üretim planlamasına maalesef gitmiyor. Arazi planlamasına da gitmiyor. Elinde mevcut planlamaları uygulamaya da girmiyor. Böyle bir iş de yapmıyor. Dolayısıyla çiftçinin ürettiği ürünün tüketiciye kavuşmasında artık tamamen özelleştirilmiş bir özel sektör dünyası hakim. Yani zincir marketler hakim, büyük tüccarlar veya aracılar hakim. Dolayısıyla tarım ürünlerinin kârı büyük ölçüde onlarda kalıyor. Aynı zamanda lojistikte de hem nakliye fiyatları mazot giderlerine ve araç giderlerinin artışına bağlı olarak artmaya başladı. Yani bugün bir nakliye tırı aldığınızda da yüksek fiyatlar ödüyorsunuz ama mazota da giderek yükselen fiyatlar ödüyorsunuz. Dolayısıyla lojistik maliyetleri de giderek artıyor.
Ama asıl olan bu sorunun çözümünü sağlayabilmek için üretici ile tüketici arasında bir gıda zinciri, gıda erişim zinciri oluşturabilmek. Bunun için aradaki fiyatları yükselten bütün faktörleri en aza indirmeye çalışmak. Bunun için planlama yapmak. Dolayısıyla çok temel bir planlama şu: üreticinin de tüketicinin de örgütlenebilmesi. Yani biz sözleşmeli üretimle çok düşük fiyatlarla tarımsal ürün ürettirip kendi raflarında, marketlerinde çok yüksek fiyatlarla tüketiciye satan bir mekanizma artık sürdürülebilir değildir. Türkiye'de gelir düzeyinin bu kadar düşük olduğu, açlık sınırı, sendikaların açıkladığı açlık sınırlarının altında kalan maaşlarla bu yükselen fiyatları karşılamak ve dolayısıyla sağlıklı, dengeli bir beslenme sağlayabilmek mümkün görülmüyor. Dolayısıyla bu sürdürülebilir olmayan mekanizmayı aşmanın yolları bütün dünyada bulunmuş, biliniyor. Ülkemizde de biliniyor ve tartışılıyor. Hatta bunun nüveleri de oluşmaya başladı. İnsanlar artık sağlıklı gıdaları ürettirmek için kırsalla temas haline giriyorlar. Kendi ürünlerini oradan almaya çalışıyorlar. Aracıları devreden çıkarmaya çalışıyorlar. Kırsalda üretim yapan çiftçilerin nasıl üretmesi gerektiğine dair kendileri de çalışıp öğrenip onlara da bilgi taşımaya çalışıyorlar veya taleplerini bildiriyorlar. Dolayısıyla çiftçiler tüketicilerin isteklerine göre ve oradan aldıkları bilgilerle karşılıklı etkileşim halinde bir topluluk destekli tarım uygulaması yavaş yavaş Türkiye'de de yaygınlaşmaya başlıyor. Bu çok küçük ölçülerde şu anda Türkiye'de ama bilinsin ki dünyada çok büyük ölçülerde bu var. Her ne kadar büyük gıda zincirleri hala dünyadaki tarım ürünleri ve gıda piyasalarına büyük ölçüde hakim olmalarına rağmen ama artık bir çözüm yolu, bir uygun bir yol halk tarafından, üreticiler ve tüketiciler tarafından bulunmaya başladı. Dünyada birçok örnekleri var. Türkiye'de de bunun küçük küçük örnekleri uygulanmaya başladı. Ama Tarım Bakanlığı'na düşen, devlete düşen şöyle bir görev var. Gıda güvenliğini ve gıda güvencesini, yani yeterli, dengeli beslenebilecek ekonomik fiyatlarla yeterli miktarda gıda temin etmesini kamuoyunun, halkın, tüketicilerin sağlamak gibi devletin bir görevi var. Bunun da organı Tarım Bakanlığı.
bu işle iştigal eden kurum Tarım Bakanlığı. Dolayısıyla Tarım Bakanlığı'nın mutlaka bir arazi planlamasına, tarımsal üretim planlamasına, ürün bazlı, akarsu bazlı, uygun ürün desenleriyle, ekonomik fiyatlarla tarımsal üretim yapacak bir planlamaya gidip bunun da tüketicilere uygun fiyatlarla ulaşmasını sağlayacak bir mekanizmayı artık oluşturması gerekiyor. Bunun için gerekli çalışmaları yapması gerekiyor.
Evet. Evet. Murat Bey, biraz da çiftçilerin sorunlarına, biraz da ayrıntılarına bakmak isterim izninizle. Çünkü sizin sıklıkla aslında söylediğiniz bir durum var. Çiftçiler alandan çekiliyor bu bahsettiğiniz nedenlerden dolayı diye. Çiftçi kayıt sistemindeki verilerden de görüyoruz aslında bunu. Tabii önce şunu sorayım. Çiftçi kayıt sisteminde bütün çiftçiler kayıtlı mı? Yani oradaki rakamlarla mı sınırlı bu alandan çekiliş? Veya siz nasıl bir rakam verirsiniz bize bu çiftçilerin alanı terk etmesiyle ilgili?
Evet, şimdi çiftçi kayıt sisteminde bütün çiftçiler kayıtlı değil maalesef. Çiftçi kayıt sistemi daha çok desteklerden yararlanmak isteyen çiftçilerin kayıtlı olduğu bir mekanizma. Aslında çiftçi kayıt sisteminin amacı bütün çiftçilerin, yani tarımsal üretim planlamasını yapabilmek için bütün çiftçilerin kayıtlı olmasına ihtiyaç var. Onlara ulaşabilir olmaya ihtiyaç var. Bu nedenle kurulmuş bir mekanizma ama maalesef Türkiye'de sadece desteklemelerden faydalanmak veya desteklemeleri dağıtabilmek için kullanılan bir mekanizma olarak varlığını sürdürüyor. Yani 15 yıl önce Türkiye'de çiftçi kayıt sistemine kayıtlı 2 milyon 800 küsür bin çiftçi vardı. 2019'da bunun 2 milyon seviyelerine, 2 milyon 100 bin seviyelerine düştüğünü duyduk. Bu yıl içerisinde, geçtiğimiz yılın sonlarına doğru da 1 milyon 800 bine düştüğünü duyduk. Bir kere çiftçi kayıt sistemiyle ilgili herhangi bir veri yok. Bir veri kuruluşunda, bir data kuruluşunda, TÜİK'te veya Tarım Orman Bakanlığı'nda çiftçi kayıt sistemi verileri kamuya açık bir biçimde yok. Bunu sadece bakanlığın çeşitli raporlarında veya bakanın demeçlerinden öğrenebiliyoruz. En son raporlarda ve demeçlerde de 1 milyon 800 bin olduğu ifade edildi. Fakat alandan gelen bilgiler, tarımsal üretim Gruplarındaki örgütlü grupların verdiği bilgileri bir araya getirdiğinizde kuraklık ve pandemi şartlarının da etkisiyle ve destekleme politikalarındaki yetersizliklerin, destek miktarlarının azlığı ve zamanında verilmemesi nedeniyle belki de bir tepki olarak ve aynı zamanda çiftçilerin maalesef son yıllarda artık tarımsal üretimden kâr edememeleri nedeniyle çiftçi kayıt sistemine kayıt yaptırmaktan vazgeçtiklerini görüyoruz, duyuyoruz. Hatta kimi verilere göre 1.500.000'in bile altına düşmüş olma ihtimalinin çok yüksek olduğu ifade ediliyor. Ziraat Odaları Birliği'nin de bir açıklaması oldu. 100 bin kişi daha, 100 bin çiftçi daha kayıt sistemine kayıt yaptırmadı. 1.700.000'e inmiş olma ihtimalinden söz edildi. Ama bizim alandan edindiğimiz bilgilere göre ki geçtiğimiz günlerde mesela Konya'da ilgili ya da bu konuda örgütlü olmuş olan çeşitli çiftçi örgütlerinin ilgili birimleriyle görüştüğümde Konya'da bile çok yüksek oranda çiftçinin kayıt sistemine kaydolmadığını, çünkü artık büyük bir su sorunu olduğunu, çiftçinin üretim yapmak istemediğini, yapamayacağını düşündüğünü, hem su konusuyla ilgili hem de üreteceği üründen kâr edemeyeceği piyasa koşulları ve desteklerin yetersizliği dolayısıyla bu konuya artık çiftçi kayıt sistemine kaydolmak istemediğini ifade ediyorlar.
Evet.
Büyük arazilerde, çok büyük arazilerde, özellikle tahıl grubunda verimliliğin çok düştüğünden bahsediyorlar. Üretim yapamadıklarından dolayısıyla da bir daha yapma kararını da çok ciddi bir biçimde değerlendirdikleri için kayıt sistemine kaydolmadıklarını ifade ediyorlar.
Evet.
Türkiye'de 1.500.000 altına düştüğünü bu veriler ışığında biz de tahmin ediyoruz.
Evet.
Ama aynı zamanda Türkiye'de tarım sigortası daha da sigortalanmış çiftçilerin sayısında da son bir yılda 40-50 bin civarında düşüş var. Yani çiftçiler artık sigorta yapmaktan da.
Evet Murat Bey, süremizin sonuna geldik maalesef. İsterseniz bir iki cümleyle toparlayalım.
Evet, dolayısıyla çiftçiler maalesef Türkiye'de artık tarım yapmaktan vazgeçme noktasına geldiler. Bu çok ciddi bir sorun olarak karşımızda duruyor. Hem devletin hem Tarım Bakanlığı'nın karşısında duruyor. Çiftçileri tekrar tarıma döndürebilmek için gerekli düzenlemeleri yapmak lazım. Desteklemeleri düzeltmek yerinde, zamanında ve yeterli miktarda yapmak lazım. Aynı zamanda çiftçilerin örgütlenip, güçlenip Ürettikleri üründen yeniden üretim yapıp kendini geçindirecek kazancı elde etmesini sağlamak zorundayız.
Peki.
Aksi takdirde ithalata bağımlı, gıdasını dışarıdan pahalıya alan, hatta doğru beslenemeyen bir ülke olarak hayatımızı sürdürmeye çalışacağız.
Evet, Murat Bey, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Tarımdaki son gelişmeleri değerlendirdik. Çiftçinin sorunlarını ele aldık. Konuğumuz Ziraat Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Başkanı Murat Kapıkıran'dı. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.